Gönül Dağı yeni bölümde bizleri çok heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Çünkü Asya artık her şeyi duyacak. Asya Ramazan'ın onunla nasıl ve neden nişanlandığını öğrenecek. Ramazan'ın hala Asuman'ı unutamadığını da anlayınca nişanı atmak isteyecek ve nişanı atacaktır. Bu konuda ona en çok Gülsüm öğretmen yardımcı olacak. Gülsüm öğretmen Asya'yı destekleyip geleceğini kurtarması için imkanlar sağlayacaktır. Öte yandan Sefer'e hiçbir şey olmayacak, kalbi durmuş olsa da yine kurtulacak sapasağlam. Ailesine kavuşacaktır, onların önünde çok mutlu güzel günler olacak, ayrıca amca oğulları arasındaki sorunlar giderek büyüyecek, Taner bu sebepten işinden vazgeçecek durumlara gelecektir. Veysel Taner'e çok kırgın ve kızgın olacak, onu kolay kolay affedemeyecek ve onun sunduğu imkanları da istemeyecektir. Çok yakında Asuman ve Ramazan kavuşacak, bizleri mutlu musmutlu günler bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.